Merhaba arkadaşlar, Game T V'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur, yanımda Furkan, Yakup, Uğur ve Yusuf var. Tabii ki de onlarla beraber Skywars oynamayacağız. Sadece yanımda taktik verecekler. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hmm. Hiçbir şey. Merhaba.
Merhaba.
Hı hı.
Oo, ben burada iyi rota biliyorum. Tabii doğru yeri bulursam.
Breeze Dance. Hiç ilk defa göreceğim.
Burada ortaya girmek kim?
Adam time diyor.
Emin mi?
Ne bileyim ya.
Yok oğlum ya. Ondan sonra bizi öldürmeye çalışıyorlar ya.
Bak.
Team diyelim.
on dört puanımız varmış ya. Biz bu şey çarı açtığımızda iki yüz elli üç puanımız vardı.
Çok kötü.
Başladı başladı başladı.
Onur niye buradan gidiyorsun?
Rotama gideceğim. İş.
Adamın bildiği bir iş var demek ki. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz.
Aynen.
Aynen.
Ölürsek ağlama.
Ya adam gitmiş ya.
Olsun, keseriz adamı.
Neyse ben onu geçeceğim şimdi de.
Yapamam Onur. Parkur bile.
Lan.
Ah adam alıyor. Ya boş ver.
Al ne diyorsun ya? Aha şuraya gidelim. Hadi çıkın. Koş.
Tier bir mı bura ne?
Ne bileyim. Rotamın dışında kaldı.
Rota gemi miydi?
Hmm. De büyük gemiydi bu, küçük gemi.
O zaman fail.
Arkadaşlar gördüğünüz için hiçbir şeyimiz yok. Onur sağ olsun.
Ortaya niye gittik ki?
Bak orada bir şey var ha. Kale mi lan bu?
Bunun altında chest var mıydı ya?
Kaleye benziyor lan. Gerçek diyorum, kaleye benziyor.
Aynen. Bunun altında chest olması lazım benim bildiğim.
Bu deniz feneri ya bence.
Aynen.
Öleceğiz tabii.
De vakit kaybetmeden bizim girmemiz.
Nereden gireceğiz oğlum? Tamam oğlum, biz öldük. Arkadaşlar tamam.
Aynen.
Mahvoldu da bu bir kale ha. Gerçekten Mersin kalesine benziyor.
Aha. Giriş altta.
Alttan kötü bir şeyler bekliyor gibi.
Aa şey. Bence burası tuzak. Ben size söyleyeyim. Altta şalter malter var.
Allah.
Parkur. Parkurlarda çok kötüyüm ben. Onur o idare eder.
Hah, oradan oraya nasıl geçeceğiz ya?
Geçer. Aa!
Hah.
Oh be.
Tepeye çarp. Şu an biz parkur çekiyoruz arkadaşlar.
Anladım. Tamam. Şimdi bir şey söyleyeyim size. Ben öyle bir şey gelmedi.
Ama bunun tepesinde iyi bir şeyler vardır inşallah.
Onur bayağı iyisin ya. Aynen burası kesin tier var.
Boşuna çıkmayalım. O değil, bir de buradan düşersek diyeceğim, kesin düşeceğiz.
Evet, Olmaz yani.
Bence üstte de bir şey yok ha.
Aha çıktı. Ben olsam var ya on kere düştüydüm.
Üstte de hiçbir şey yok diyecektim var ya.
Crafting var. Hayır.
Gerçekten güzel şeyler var da.
Aha chest.
Ah, hiçbir şey çıkmadı.
Tier iki'dur bence. Bence burası.
Aa, alttan adam geliyor. Onu çıkarmamamız lazım.
Merdiveni kes, bir şey yap. Adam harbi geliyor mu?
Bu ne la?
Oğlum ne ya?
Lan parkur yeter.
Ha, bir daha çıkacağız.
Gel, gelince
Ha,
Gelmiyor gel.
vur.
dışarıdaymış.
Hadi. Bir daha parkur. O parkuru geçemez ya. Burada bizden korku mu var? Ha. Der, derken Onur aşağı düştü.
Zıplamayın.
İşte. Ya ne parkurmuş ya.
Allah.
Son oyuncu var ya.
Bir ekmeğimiz var.
Ekmeği yeme bence. Ekmek çok can dolduruyor.
Oğlum niye yemiyorsun? Evet ya. O kafamız yukarı tarafa çarpıyor.
Ya. Aynen.
Görmüyor musun?
Çömelerek zıplanıyor mu bu oyunda?
Yok.
Lan. Daha ilkini yapamıyoruz arkadaşlar.
Zor ama ya.
Parkurlarda ben çok kötüyüm. Şuradan şuraya gitmek. Ben buraya geldim.
Ha, öyle atlayacağım. Bravo.
Aynen. Ben buraya kadar gelemezdim bak açıkçası.
Yukarı çık direkt.
Adam geliyor herhalde. Parkur yapmaya çalışıyor, düştü. Ha!
Oh be.
Oh be.
Tier bir.
Evet arkadaşlar, bir zahmet çıktı.
Arkadaşlar çok iyi şeyler bulduk.
Şansımız var.
Tier bir. Dedim ben size.
Yukarı çık direkt ha.
Aynen. Öteki tarafta, öteki taraf sağ sol yap, sağ yap, bir şey yap. O ağaçtan onun bir tepesinde bir şeyler vardır ha.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız, görmeniz lazım.
Burada bir yerde bir şey vardır da nerede? Chest kesin vardır.
Oğlum boşa kesip de o şeyi harcama.
Elmas da kesin.
Ben sanırım kahverengi bir şey görmüştüm.
Nasıl çıkacağız ya?
O bilmiyorum yani. Aha düştü. Ha, nasıl çıktın lan oraya?
Yok oğlum, hiçbir şey yok burada ya.
Ha.
Chest var.
Ha,
Aha chest.
Gördüm.
chest var, gördüm.
Ben dedim size.
Elim kayıyor ya.
Ben açayım.
Vay be, gerçekten
Vay.
Tier yine tier bir.
güzel şeyler çıktı.
Abi örümcek ağ var.
Oğlum don alsana don.
Donumuz demir daha açmış.
Altın don var. Gerçi gerçi gerek yok da.
Hı.
Oğlum balığı al pişiririz lan. Altta fırın vardı sanki.
Aynen bak.
Oğlum balığı alsana.
Kömürümüz de var.
Altta adam da var, ben size söyleyeyim.
Ya öldürürüz ya, o sıkıntı değil.
Her şeyimiz var. Bir tane adam akıllı kılıcımız yok ya.
Aa, kılıç bu ne ya?
Tahta kılıçla altın kılıç aynı mı vuruyor? Altın bence daha
Bunu biz niye daha gö- önceden görmedik lan?
bilmiyorum.
Aa, takım mı ya?
Dur bekle.
Hani oğlum iki kişi nerede? Ah, gördüm.
Kapışıyorlar mı?
Dikkatli gidelim.
Onlar bence yukarı kapışıyor. Ha ha.
Yok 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 yok, takım hiç bulaşma. Direkt yemeğini yesen otur o köşende.
Aynen. Golden Avuç kaç kalp dolduruyor bilen var mı?
Daha yeni iki tane
Dört herhalde.
Oğlum niye o zaman iki tane?
doldurdu ama.
Niye insafsız niye?
Ya vallahi ne önemli.
Uzağa niye gidiyorsun oğlum? Var ya bura çok güzel. Eli kayıyor arkadaşlar.
Ben de elimi
Ben mouse
Tamam bırak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şuradan çok şey aldık buradan.
sekiz kişi kalmışız daha.
Bize de şansımıza da iyi şeyler.
Ha, yedi kişi kaldı.
De en önemlisi chest plate'imiz yok.
Daha.
Aa yedi kişi mi kalmış?
Evet.
Kılıcımız da yok bizim.
Aa ne güzel.
Bir kişi izliyor.
Kılıç lazım.
Bak şu, şurada chest gördüm, ona gideceğim.
İkisi time zaten.
Evet.
İkisi time onların.
İyi gördüm.
O ama o timeline
O değil de. Aa orada biri var. Orada biri var. Kesin ölürüz. Kesin ölürüz diyorum ben sana.
o kaçıyor ve ben üstte kaçacağım.
O zaten bizi kesin öldürürdü. Ben de sana söylemez.
Adam elimizi tutuyor.
Evet.
Nasıl çıkacağız ya?
Parkur markur neymiş işte. Sorun. Sorun parkur.
Oğlum görmüyorum. Bizi görmesinler lan. Takımlar lan herhalde. Şşş.
Aynen mi?
Aa oğlum altta var ya.
Görmedim.
Lan görmesinler bizi oğlum.
Aha chest. Et.
İyi.
Oğlum bizi görmesinler ya.
Lan tahta kılıcı harcamayalım. Baltayı harcayalım. Diamond harcayalım. Ben dedim size sonuncu parkur bir şey yaparız.
Allah.
Adamlar gördü bizi habersiz. Selamünaleyküm çek adamlar.
Yok oğlum öyle bir şey sakın ya. Oğlum dört kişiler bir daha. Oğlum bu beş oldu.
Allah.
O şeyde de var. Bunlar niye birbirlerine saldırmıyorlar?
Aha adam öldü.
Ölmedi.
Oo, diamond.
Diamond.
İki diamond.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Demir kılıç. Yes. Ha chest plate kaç. Bak arkamızdan adam geliyor mu?
Kaç kaç arkana bak, arkana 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 arkadaşlar çok.
Gelmiyor.
Tamam orada kal, orada kal.
Aha, aha orta.
Diamond sword yapacağım.
Orta Diamond Sword. Diamond Sword. Yes. Crafting.
Çok en güzel anımız arkadaşlar.
Allah. Var ya müthiş, bu el artık kazanamazsak ben bir şey demiyorum.
Şimdi
Oğlum direkt hemen donlarını tazele.
ortada bir şey kaldı.
Adamlar gitmişler.
Hepsini alırlar oğlum.
Bence beş kişi kalmış. Az sonra şey baş. Bence hiç o takıma bulaşmayalım.
Biz deathmatch'a kalalım.
En iyisi.
Deathmatch.
Oğlum şurada birini gördüm ya.
Gidelim başka bir taraflara bak.
Birini öldürseydik ya. Yukarı çıkıyor bak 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 yukarı çıkıyor. Gördün mü?
Ha aşağı iniyor.
Time. Time. Ha yok değil mi? Keseriz onu. Lan Iron Sword'u al lan, onu da keseriz biz. Diamond hiç harcama bence. Ha Diamond kılıç. Ah gel. Aha suya düştü bala bak. Adamdaki bala bak.
Dur olta alayım. Oltamız yok.
Diamond bence Iron'ı kullan. Diamond hiç boşuna harcama. Ya Diamond da sağlam.
Aa da öyle geliyor.
Adam kaçıyor.
Nereye gitti o? Oğlum oraya gitmek ya. Orada çok kişi var ya.
Aynen ya, adam orada time var.
Boş ver.
Aha orada bekliyor.
yedi. Bir şey yap.
Don attı don.
Pantolon attı. Hayır ben iron istiyorum.
Iron'ı verelim. Time olmak için istiyor ha adam da.
Gel ya, uğraştırma, öleceğiz sonunda.
Kaç canı kalmıştır ki onun? Ha gerçi yemek yedi değil mi az önce?
Burak da.
Diamond'ı kullan ya. Kes şunu ölsün.
Burak da Burak da. Ha büyük de gemi bulduk sayesinde. Öldür öldür öldür.
Kes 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 tamam.
Ya üf, okum yok mu ya?
Oltamız da yok.
Ok var da yay yok.
Aman boş boşuna canımızı götürmüyor.
Boşu boşuna.
Onlar zaten maçta gelecekler.
Bir dakika.
Arkamdan gelip de indirirse ben ne?
Ya yok mu ya? Ya yok mu ya?
Ya yok.
Yay yok galiba. Oraya sakın gitme. Ben şurada büyük bir gemi gördüm.
O gemiyi lootlamışlardır.
Olsun oğlum. Adamın
Aa, adam lava düşmüş. Nerede ki lav? Lav var mı burada? Yok.
Adamlar döktüyse rakip takım. Lav buketi varsa lav kovası.
Yok ya. Nereden aldın?
Var.
ki oğlum burada hiç görmemiştik ya.
Chest'ten çıkarsa.
Sağ
Bence adam
Aha şurada.
tarafta sanki bir yer var.
Tuzak. Tuzak. Bak adam burada ölmüş tuzak.
Aha!
Ben dedim size. Oraya basma Onur.
Tuzakta hiç gitmene gerek yok.
Adam.
şuraya basınca şuraya bak.
Bir şey olmuyor.
Açıldı. Gidince de kapanıyor.
Ben dedim size tuzak diye.
Biliyordum zaten.
Ya oğlum boşuna gitmek ya, daha dört kişi kaldı. O ikisi ikişer ikişer takımlar, belki dört takımdır.
Ya ditmaç on dakika sonra.
Adam da don attı zaten. Ha, biri geliyor.
Kes kes kesen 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 Diamond var.
Hayır, takım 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 takım.
Kaç kaç oğlum kaç kaç.
Takım. Acilen kaçıp bir şey yememiz lazım.
Adamın diamond şeyi vardı.
Ha. Geliyor geliyor geliyor. Dön direkt, dön direkt, dön direkt.
Ya.
Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.